Uykunun gizemli dünyasına hoş geldin. Bugün seninle uyku hakkında muhtemelen hiç duymadığın bazı ilginç gerçekleri paylaşacağım. Biliyor musun, hayatımızın yaklaşık üçte birini uykuda geçiriyoruz. Evet, yanlış duymadın. Ortalama bir insan ömrünün 25-30 yılı uykuda geçiyor. Bu süre kulağa fazla gelebilir ama vücudumuzun kendini yenilemesi için kesinlikle gerekli. İşin daha da ilginç yanı, eğer birkaç gün boyunca uyumazsan beynin sana oyunlar oynamaya başlayabilir. Halüsinasyonlar görebilir, gerçeklik algın bozulabilir. Bu yüzden düzenli uyku çok önemli. Ve işte seni şaşırtacak bir başka gerçek. Bazı insanlar rüyalarında renkleri göremez. Tıpkı eski siyah beyaz filmler gibi rüyalarını sadece gri tonlarında görürler. Peki sen en uzun kaç saat uyumadan kaldın? Yorumlarda paylaş ve bu ilginç bilgileri arkadaşlarınla da paylaşmayı unutma. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı da ihmal etme. Çünkü dahası gelecek.